Merhaba Aslan Burçları ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. Geldik iki bin yirmi beş yılının Mart ayına, Mart ayının burç yorumlarıyla karşınızdayım. iki bin yirmi beş yılının en önemli, en etkili ayı olarak karşımıza çıkıyor. Bir taraftan tutulmalar, diğer taraftan retrolar hayatımızda önemli gelişmeleri beraberinde getirecek. Özellikle sizler için, yani Aslan ve yükselen burcu aslanlar için eski sınırlarınızı tam anlamıyla yıkacağınız bir zaman dilimi ve hayatınızda yeni ufuklara yelken açacağınız bir süreç sizleri bekliyor olacak. Eski duvarların, eski sınırların, köhneleşmiş kuralların artık ortadan kalktığını görüyoruz. Mart ayı ile birlikte hayatınızda yeni ufuklar, yeni vizyonlar, yeni oluşumlar ön plana çıkıyor olacak. Şimdi bu noktada Mart ayına baktığımız zaman hayatınız içerisinde bakış açınızı yenileyeceğiniz, yeni bakış açıları kazanacağınız bir zaman dilimi, hayatınıza farklı bir yön vereceksiniz aslında. Özellikle bu zamana kadar gitmiş olduğunuz istikametinizde, hedeflerinizde, vizyonunuzda büyük bir güncelleme durumu söz konusu olacak. Eğitim, seyahat, yolculuklar, yeni şeyler öğrenmek, hukuksal konular ve bu noktada kendinizi geliştireceğiniz, zihinsel anlamda büyük bir yol kat edeceğiniz bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Aynı zamanda tutulmaların etkisiyle birlikte hayatınızda büyük bir dönüşüm enerjisi ön planda. Bir taraftan eski konuları, eski olayları rafa kaldırıyorsunuz. Artık size hizmet etmeyen, bir şekilde sizi aşağıya çeken durumların farkına varıp bunlara son verme fırsatlarınız olacak. Bir taraftan da güzel başlangıçlar, yeni motivasyonlar ve heyecanlar ön plana çıkıyor olacak. Şimdi Mart ayını günler açısından değerlendirirsek, Mart ayına ilk girdiğiniz günlerde e, Balık burcundaki yeni ayın enerjisini hissetmeye devam edeceksiniz ki bu noktada hayatınızda e, bir şeyleri dönüştürmek için çok fazla odaklandığınızı gösteriyor. Özellikle duygusal anlamda. E, bilinçaltınızla bağlantılı konularda büyük bir dönüşüm süreci, büyük bir dönüşüm enerjisi aslında ön plana çıkıyor olacak. Ve iki Mart tarihine baktığımız zaman e, ilişki, aşk ve para gezegeni Venüs Koç burcunda retro hareketini başlatıyor. İşte bu noktada e, Venüs'ün Koç burcundaki retrosu ile birlikte bir kere ilişkilerle bağlantılı e, mevcut düzenin oldukça değişeceği, oldukça e, sarsılacağı da bir zaman dilimi olacaktır. Aynı zamanda e, bu zamana kadar öğrenmediğiniz farklı konularda e, bilgilerinizi genişletebilirsiniz. Önemli bilgiler erişebilirsiniz. Özellikle bu noktada akademik konular, eğitim hayatınız, yeni şeyleri öğrenmek, bir konuda uzmanlaşmak gibi temalarınız ön plana çıkacaktır. Bununla, bununla bağlantılı içsel bir derinleşme süreci sizleri bekliyor. Hayatınızda büyük bir eğitim süreci, büyük bir aslında kapasitenizi çoğaltacağınız bir zaman dilimi söz konusu. Bu durum tabii ki ilişkilerinizde de daha olgun, daha kendinden emin ve kendinizi ön plana çıkartan bir enerjiyi beraberinde getirecektir. Fakat buradaki Venüs'ün retrosu e, ilişkilerle bağlantılı bir takım hatalı kararlar almanıza da yol açabilir. Bu noktada e, çok böyle hızlı ve sabırsız enerjide ilerlememeniz önem kazanıyor olacak. on dört Mart tarihine baktığımız zaman Başak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Ve on beş Mart tarihinde Merkür Retrosu da yine Koç burcunda başlıyor olacak. Aslan ve yükselen burcu aslanlar için özellikle maddi anlamda hesap kitap işlerinin çok fazla ön plana çıktığı, gelirlerinizle ilgili önemli gelişmeler, önemli değişimler yaşayacağınız bir zaman dilimi. Beklediğiniz paralar varsa zamanında yapmış olduğunuz yardımlarını toplayabileceğiniz veya birine bir borç verdiyseniz bunu tekrardan geri alabileceğiniz bir süreç söz konusu olacak. Aynı zamanda gelirlerinizle ilgili yaşayacağınız bu hareketlilik hayatınızda yeni yatırım imkanlarını ve fırsatlarını da ön plana çıkartıyor. Hem Merkür'ün hem de Venüs'ün retro harekette bulunuyor olması, zamanında kaçırdığınız, tam olarak değerlendiremediğiniz yatırım fırsatlarını tekrardan yakalayacağınızı gösteriyor. Haliyle bu açıdan şanslı ve güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Fakat bu süreçte hukuksal alanda da önemli gelişmeleriniz ve hareketlilikleriniz söz konusu. Özellikle bir davalı süreciniz varsa, hem tutulmaların etkisiyle birlikte hem de retrolarla birlikte buradaki dinamikler çok yoğun ölçüde değişecek. Ve önemli konuların farkına varacaksınız. Bu noktada beklediğiniz, sabırla böyle gelişmesini, gerçekleşmesini beklediğiniz konularla ilgili şaşırtıcı durumlarda söz konusu olabilir. Onları da belirtmiş olayım. yirmi Mart tarihine baktığımız zaman Güneş Koç burcuna geçiş yapıyor. Sizin için çok güzel, çok daha uyumlu, çok daha e, dengeli bir süreç söz konusu. Özellikle daha fazla dışa dönük, daha fazla paylaşım odaklı olacağınız bir zaman dilimi. Her ne kadar retrolar devam ederse etsin, e, yirmi Mart'tan sonra daha böyle sosyal bir süreç aslında söz konusu. Yolculuklar ön plana çıkabilir. Uzak alanlarla bağlantılı bir takım gündemleriniz oluşabilir. Ki bu noktada zaten yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması bizleri bekliyor olacak. Özellikle on derece Koç burcunda gerçekleşen bu tutulma Aslan burcunun on derece civarında yerleşimleri olanları çok pozitif ölçüde aslında etkiliyor. Genel, genel olarak aslında tüm aslan burçları için aslında destekli bir tutulma söz konusu. Bu tutulmanın etkisiyle birlikte bir kere adalet ve hukuksal konularda güzel bir sonuçlanma enerjisi, güzel bir Olayların hani belli bir neticeye, belli bir sonuca varacağı bir enerji söz konusu olacak. Aynı zamanda uzak alanlar, yurt dışıyla bağlantılı konularda işleriniz oluşabilir. Burada bazı fırsatlar söz konusu olabilir. Zamanında sizden uzaklaşmış, ilişkinizin kesildiği, iletişiminizin kesildiği kişilerle tekrardan görüşme, tekrardan böyle bir diyalog halinde kalma gibi durumlarınız söz konusu olacaktır. E, tabii bu durum özellikle gönül ilişkileri açısından yeni bir başlangıç için e, kafalarda bazı soru işaretlerini beraberinde getirebilir. Açıkçası Venüs ve Merkür Retrosu varken e, eski bir ilişkiye tekrardan başlamayı tavsiye etmem tabii ki. E, bu noktada Nisan ayının ikinci yarısını e, beklemenizi, e, birazcık daha olayları hani rolantide ilerletmenizde e, faydalı olacaktır. Öteki açıdan baktığımızda hayatınızda eğitimle bağlantılı, yetkinliklerinizle bağlantılı yeni şeyler geliştireceğiniz, yeni başlangıçlar yapacağınız ve bu noktada belki belli sertifikalar da aslında kazanacağınız bir zaman dilimi. dokuzuncu evinizde gerçekleşecek bu tutulma ve geride bıraktığımız aslında bir buçuk iki yıllık süreçteki emeklerinizin, eforlarınızın aslında karşılığını alacağınız, toplayacağınız bir süreç söz konusu olacak. Şimdi genel olarak zaten Mart ayının etkileri içerisinde özellikle hayatınızda eski sınırların, eski ve size hizmet etmeyen bir takım kuralların yıkıldığı bir zaman dilimi. Neptün'ün de burç değiştirdiğini görüyoruz. Bu noktada hani e, kolektif bir gezegen olan Neptün'le ilgili farklı bir video paylaşacağım. Aklınızda bulunsun, takipte kalmayı unutmayın. E, Neptün'ün burç değiştirmesiyle birlikte aslında hayatınızda yeni hayaller, yeni vizyonlar, yeni e, bakış açıları kazanacağınız bir zaman dilimi. İnançlarınız ve ideolojilerinizle bağlantılı e, durumların tamamen aslında daha derinleşeceği, daha böyle kökleşeceği bir süreç olacak. Özellikle spiritüel konularda, sezgisel konularda büyük bir güç kazanabilirsiniz. Olaylara yaklaşım tarzınızda, inançlarınızda, bakış açınızda daha böyle parlak, daha böyle ilahi mesajları toplayabileceğiniz bir döneme giriş yapacaksınız. Ki zaten bu noktada baktığımız zaman hayatınızda yeni ufuklara yelken açacağınız bir zaman dilimi. Birazcık daha böyle eskiden sizi aşağıya çeken ve psikolojik anlamda da bağlı kaldığınız, artık sıkıldığınız bir takım konulardan arınmak ve tazelenmek, daha hafiflemek açısından şanslı olacağınız bir süreç söz konusu olacak. Genel olarak Mart ayının Aslan ve yükselen burcu aslanlara etkileri bu yöndeydi. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Benimle iletişim kurmak istiyorsanız online astroloji danışmanlığı için WhatsApp numaramı açıklama bölümüne ve ekranın altına bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Mart ayındaki önemli günler ve bu bahsetmiş olduğum etkilerin e, günlerini, tarihlerini açıklama bölümünde bırakacağım. Oradan takipte e, kalmanızı tavsiye ediyorum. Önümüzdeki süreçte haftalık, aylık burç yorumlarıyla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.